Arkadaşlar merhaba. Ford Ranger aracımız gelmişti. Aracımızı bitirdik. Müşterimize hazır hale getirdik. Aracımız il dışından Zonguldak'tan geldi. Aracımıza neler yaptık? Aracımıza kahverengi deri uygulaması, Raptor yazısı, ortadan biye ve dikişlerimizi de gri yaptık bu aracımızda. Gerçekten çok şık ve çok güzel oldu. Ekstra olaraktan aracımızın gördüğünüz gibi ön göğüs kısımlarına boyama yapıldı. Direksiyonumuz kaplandı. Göbeğimiz aynı şekilde. Aracımızın içi gerçekten çok şık ve çok güzel oldu. Arka kapımız, ön koltuklarımızın arkası ve arka koltuklarımız. A Y G Oto Dizayn olarak araç sahibimize teşekkür ederiz bizi tercih ettiği için. İyi günler de kullanmasını dileriz. Siz değerli takipçilerim, sizce Ford Ranger aracımızın içi nasıl oldu? O değerli güzel yorumlarınızı bekliyoruz.